Nüktedan. Hazırlayan ve sunan Recep Demirkaynak.
Efendim merhabalar, saygılar, sevgiler. Ben Recep Demirkaynak. Nüktedan programıyla bugün de sizlerle birlikteyiz. Allah hepinize hayırlı güzel işler versin inşallah. Gününüz güzel geçsin. Evet, bizden ve insandan bahsetmeye devam ediyoruz bugün de. İnsanın nefsine zor gelen şeyler vardır. Yani söylemekten imtina ettiği şeyler olur ara sıra. Benim gördüğüm kadarıyla en çok zorlandığım şeylerden birisi de bilmiyorum demek. O kadar önemli ki bu. Bilmiyorum demek biraz zordur. Nefse ağır gelir. Biraz egoya dokunur çünkü. Bir şey sorulduğu vakit o konu hakkında bir şey bilmiyorsanız bilmiyorum demek yerine saatlerce cevap arayıp dakikalarca formüller bulup bir açıklama yapmaya çalışmak insanı yorar. Halbuki bilmiyorum demek ne büyük lüks. Bilmiyorum der kurtulursunuz. Ayrıca bilmiyorum dediğiniz vakit size bir öğreten, bir anlatan da çıkar. Yani bilmediğiniz konuları da biliyormuş gibi yaparak o bilgiyi öğrenmekten de mahrum olursunuz. Birisine gidip ben bu konuda bir şey bilmiyorum dediğiniz vakit çıkar size doğrusunu anlatır, öğrenmiş olursunuz. Bakın bununla ilgili Mesnevi'de çok güzel bir hikaye geçiyor efendim. Adamın birisi bir köyde yaşıyormuş. Bir çocuğu, bir eşi varmış. O kadar fakirlermiş ki yiyecek ekmeği zor buluyorlarmış. Evde anne şikayetçi, çocuk aç, adam da işin gücün peşinden hiç gitmiyormuş. Biraz tembelmiş. Çocuk şikayetçi, hanım şikayetçi, adamın azaları bile şikayet ediyormuş kendisinden. Midesi oradan bağırıyor, açız aç, yiyecek bir şey yok, git çalış da bir şeyler bul diye. Böyle bir durumdayken adam her gün kahveye giderken bıyıklarına kuyruk yağı sürermiş. Ve kahveye gittiğinde oturup şöyle dermiş. Bugün de et yedik, Allah'a şükür doyduk deyip bıyıklarını şöyle eliyle siler, hava atarmış. Kahvedekiler pek kale almasa da o bu yaptığıyla övünürmüş. Yani herkese ben ne kadar et yiyorum, ne kadar zenginim havası vermek için uğraşırmış. Her kahveye gittiğinde aynı şeyi yaparmış. Bıyıklarına kuyruk yağını sürer, kahveye gider. Bugün de et yedik, vallahi çok kaçırdık yahu falan diye hava atarmış. Bir gün evden çıkarken kuyruk yağını sürmeyi unutmuş bıyıklarına. Tabii evdeki çocuk bunu fark etmiş. Çocuk deyip geçmeyin. Çocuklar her şeyi takip ediyor bu arada efendim, haberiniz olsun. Hani anne baba evde konuşuyor ya, çocuk orada oyuncaklarıyla oynuyor. Biz zannediyoruz ki o kendi aleminde. Hayır, kulağı hep bizde. Çocuk boyuna kaydediyor. Dikkatli çocuklar çünkü.
Babasının bıyığına yağ sürmediğini gören çocuk, babası kahveye gittikten sonra kendi kendine demiş ki, babam yağ sürmeyi unuttu. Ben bunu alayım kahveye götüreyim de sürsün. Hem böyle yapınca belki bana aferin der, sevinir. Koşa koşa kahveye gitmiş, kuyruk yağını eline alıp. Adam yine kahvede otururken herkesin içinde çocuk şöyle demiş babasına bağıra bağıra. Baba baba, her gün bıyıklarına sürdüğün yağ var ya, onu evde unuttun. Onu getirdim sana, al sür bıyıklarına gene demiş. Herkes vaziyeti anlamış tabii. Her gün et yedim diye gelen adamın her gün bıyıklarına yağ sürüp geldiğini görmüşler. Adam mahcup ayağa kalkmış, çocuğunu da almış gitmiş. Efendim kıssadan hisse şu. Açken tokum demeyin. Aç olduğunuzu söyleyin de sizi bir doyuran bulunsun. Dünya bahane dünyası. Vesile olacak birileri illa ama sizin talep etmeniz lazım. Bilmiyorken biliyorum havasına girmeyelim. Bilmediğimizi söyleyelim ki birisi bize öğretsin. Yani birazcık egomuza da dokunsa, nefsimize de dokunsa onu biraz ezelim ve eksiklerimizi, gediklerimizi saklamak yerine muhatabına, mütehassısına söyleyelim ki tamamlanalım, çaresi bulunsun efendim. Bugünlük de bizden bu kadar efendim. Tekrar görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.
Nüktedan. Hazırlayan ve sunan Recep Demirkaynak.